Türkiye Değişim Partisi T D P Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, C H P'li Gürsel Tekin'in H D P'ye bakanlık verilebilir açıklamasıyla ilgili "Sayın Gürsel Tekin bir açıklama yaptığına göre altı boş bir açıklama olduğunu tahmin etmiyorum" dedi. T D P Genel Başkanı Sarıgül bir dizi ziyaretlerde bulunmak için Karaman'a geldi. Karaman M tipi kapalı cezaevi önünde basın açıklaması yapan Sarıgül, af çağrısında bulunarak, "Bugün af çağrısında bulunduğum elli dokuzuncu ildeyim. Türkiye Değişim Partisi olarak af talebimiz siyasi bir talep değil, tamamen vicdani bir taleptir" diye konuştu. Sarıgül, bir gazetecinin C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in H D P'ye bakanlık verilebilir yönündeki konuşmasını hatırlatması üzerine altı boş bir açıklama olmadığını belirterek şu ifadeleri kullandı: "Biz Türkiye Değişim Partisi olarak takdir edersiniz ki diğer siyasi partilerin iç işlerine karışamayız. Sayın Gürsel Tekin uzun yıllar siyasetin içerisinde, siyasetin her kademesinde görev yapmış, uzun yıllardan beridir de milletvekili koltuğunu başarıyla koruyor. Sayın Gürsel Tekin bir açıklama yaptığına göre altı boş bir açıklama olduğunu tahmin etmiyorum. Sayın Gürsel Tekin'in açıklaması kendi bulunduğu siyasi partiyi bağlar. Kendi yetkili kurulları bunu en iyi şekilde değerlendirecektir" dedi.